Merhaba, ben Soner. Bu videoda artık her hafta sonu pazar günleri rutinim olmuş olan deneme çözme videosuyla karşınızdayım. Bu hafta yine bir deneme çözeceğim ve bu deneme çözümünü başından sonuna kadar sizinle paylaşacağım. Ara ara kesitler halinde paylaşacağım. Tüm anı çekebilecek bir kameram yok maalesef. Her şeyi telefonumla çektiğim için. Şimdi bugüne konu olan denememiz bu. Tasarı yayınlarının DGS 5'li performans denemeleri. Bir önceki hafta ben aslında 657 yayınlarının bir denemesini çözmüştüm ancak denemenin çözümlerinde ve sorularında birkaç hata gördüğüm için videosunu da çektim aslında ama seste bir sıkıntı oluştuğu için videoyu yayınlayamadım ve hiç işlemedim zaten. Bundan dolayı o videoyu hiç gelmedi. Onun yerine o hafta onu çözdüm ama onu bir kenara atmadım. Onu inceledim, bitirdim. Kenara bıraktım. Daha sonra belki kullanacağım onu, belli değil. Ama en azından sorularında ve çözümlerinde hata olmadığına emin olduğum ve karşılaşmadığım bir deneme olan bu denemeyle devam edeceğiz bu hafta. Bu hafta bugün birazdan bu denemeyi çözeceğim. Daha sonra yine nelerde yanlış yaptık, işte nasıl bir hatalar ya konularda, hangi konularda özellikle sıkıntılarımız var, ne kadar net yapacağız. Artık sınava yaklaşıyoruz. Bugün itibariyle 112 günümüz var sınava. Tüm bu değerlendirmeyi denemeyle beraber yapacağız. Şimdi hazırsanız denemenin çözümüne geçelim. Evet, şimdi masaya geçtik. Hazırlığımızı yaptık. Şu an bilgisayarımda süreyi de ayarladım. 2,5 saat DGS denemem burada. Kalemim, silgim, ucum burada. Süremi de zaten ayarladım. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Denemeyi çözeceğiz. Işığım vesairesini de ayarladım. Şimdi ilk birkaç dakika zaten siz büyük ihtimal izleyeceksiniz. Bu çok uzun olmayacak ama hızlandırılmış şekilde siz orayı izlersiniz. Daha sonra aralarda ben durdurup çekeceğim. Kayıttan çıkacağım. Çünkü tüm kaydı 2,5 saati çekemem. Bu imkansız benim için. En sonunda da sınavdan sonra bir kontrolünü yapacağım. Doğruları yanlışları. Bunu yaptıktan sonra da bunun hakkında biraz sohbet ederiz. Özellikle bu denemenin ikincisini çözeceğim. İlkini çözmüştüm. Memnun kalmıştım. Hoşuma gitti. Beğendiğim bir deneme. En azından benim elimde şu anda benim elimde var olan en iyi denemenin bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi denemeye başlayalım.
Deneme sınavı bitti. Ben üzerinden yaklaşık olarak 1-2 saat geçirdikten sonra denemenin zaman harcadıktan sonra henüz daha yaptığım yanlışların çözümlerine falan bakmadım yani. Yani şu an ona bakacağım videodan sonra. Bunu videoda göstermenin bir mantığı yok. Yani herkesin çözemediğinden öğreneceği şeyler kendisine. Şimdi ben kaç doğru kaç yanlış yaptım ona bakalım önce. Evet, bir düşüş var ve bu düşüş özellikle 657 ile başladı. Çünkü 657'de bayağı bir zordu. Hatta önce bir onu getireyim, bekleyin. Evet, şimdi 657 Yanılmıyorsam geçen haftaydı. Şimdi burada ne olmuştu? Burada çok fena berbat şeyler oldu yani. Yani hakikaten çok fena, fena berbat şey. Bak, bu kadar şey oldu. O kadar mesele olmuş yani. Yani bunu böyle bırakayım, isterseniz okuyun yani, siz bilirsiniz. Kağıt aşırı derecede kalitesizdi. Burayı bantladım yani. O kadar söyleyeyim size. Çok kalitesiz bir kağıt vardı. Şimdi şöyle ne olmuş, özellikle 27 doğru 11 yanlış var. Hiç beğenmedim yani. Kesinlikle denemenin bazı sorularında cevabında da yanlışlık var. Bunu zaten birisi yorumlarda paylaşmış. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Keşke biraz daha dikkat edilseydi yani. Böyle olmaz bu. Evet, şimdi asıl meseleye gelelim. O da bu haftakine. Şimdi bu hafta 20 kaç doğrumuz? Bunu bir tanesini yanlış hesaplamıştım. Sonra tekrardan düzelttim. 27 doğru 8 yanlış. Evet, şimdi diyeceksiniz ki nasıl oldu bu? Yani daha önceki denemelerimin sonucunu görmediniz ama şu an onu ekrana koyarım. Görürsünüz yani. Onu görünce diyeceksiniz ki yani şimdi bu nasıl oldu? Şimdi hatta bunun ilk denemesine bakalım. Bakın 33'e 7 var. 31,25 net var. Geldik buraya, bu 25 net yapıyor. Hesapladım orada. Yani bu nasıl oldu? Şimdi bunu ben de düşünüyorum nasıl olduğunu. Özellikle hemen gidip hangi konularda yanlış yaptığımıza bakıp bununla ilgili biraz konuşalım, sohbet edelim. Şimdi ilk hatamız nereden gelmiş? İlk hatamız temel kavramlardan gelmiş. Ardından ikinci hatamız çok ilginçtir ki bir daha temel kavramlardan gelmiş. Bu neden oldu? Şimdi bunu biraz bakalım. Hatta ben önce bir soruya bakayım. Yani bunu çok fazla gösteremeyeceğim size ama ben özellikle hemen bir soruya bakıp geliyorum. Evet, ben soruya baktım. 7. soru temel kavramlara. Belki aynı denemeye sahip olanlar oradan bakmışlardır. Şimdi denemede o soruya baktım özellikle ve şunu gördüm. Hani bir şey lazımdır. İkilisini arıyorsundur. 7 tane bulmam gerekiyormuş. Ben 6 tane buldum. Burada unuttuğum bir şey var demek ki. Yani bir tane ikiliyi almayı unutmuşum. Çok mühim bir, hani ben bu konuyu bilmiyorum diyebileceğim kadar bir büyüklükte sorun olacağını düşünmüyorum bunun. Her zaman bir iki tane sıralı iki unutabiliyoruz. Yani bu gözden kaçabiliyor. Bu herkesin yaşadığı bir şey. Şimdi diğer özellikle temel kavramlar sorusuna bakıp geleyim. Evet, bakıp geldikten sonra şunu gördüm. Birkaç tane şekil vardı temel kavramlar sorusunda. İkinci yapamadığım temel kavramlar sorusunda. O size şöyle anlatayım onu. Üçgen var, yuvarlak var, üçgen var, daireler var yani işte. 3 tane sayı yazıyorsunuz. 2 tane de işlem var. Çarpı ve eksi. Bunu bir şekilde sıralıyorsunuz. Size de 3 tane sayıyı vermiş. Örnekle bir işlem yap. Burada sadece ters bir olay var. En büyük ve en küçük değerlerinin aslında en büyüğün en küçükten ne kadar fazla olduğunu söylüyor. Ama ters bir şekilde en küçüğü en büyüğü falan derken işte hani eksi eksi artı falan oluyor ve daha fazla sayı büyüyor. Orada ben 72 bulmuşum. Cevap 78. Orada sanırım küçüğünü ya biraz büyük buldum ya da büyüğünü biraz küçük buldum. Onu bilmiyorum. Ona bakacağım. Yani yine bu da aşırı mühim bir şey değil ama zaten o sayıların orantısını bulmak, yani o sayıları tutturabilmek mesele olan burada o zaten. Evet, sonraki hatamız hız problemlerinden geliyor. Muazzam. Yani tam da beklediğim gibi. Her zaman olduğu gibi ben herhangi bir hız problemi sorusuna baktığım zaman hız problemi çok kolay gözüküyor. Yani gel burada bir kek var, bunu ye gibi gözüküyor. Ve her çözdüğümde kekin acı olduğunu fark ediyorum. Keşke yemeseydim diyorum. Bu çok kötü oluyor. Bunu göstermeye gerek yok. Çünkü hız problemlerinde aslında formülden gidip uyguladım ama demek ki farklı bir yol daha aklıma gelmişti. Ondan uygulasaymışım en azından belki çıkacakmış. Tam emin değilim. Kontrol edeceğiz bunları. Yani şimdi yayın evi bizimle bir derdi olmasın diye soruları gösteremiyorum size. Kusura bakmayın. 32. soru saat problemiydi. Modüler aritmetik. Aslında çok zor değildi. Dikkat de ettim. Saat mesela normal bir şekilde saat yönünde değil de saat yönünün tersi yönünde dönüyordu. Ve ben de ona aslında dikkat etmiştim yani. Ama demek ki orada bir birim hatası olmuş olabilir. Şu an düşünüyorum da birimlerle ilgili bir hatadan dolayı yanlış bir hesaplama yapmış olabilirim. Sonraki iki soru sayı problemlerinden geliyor ve demek ki sayı problemlerinde bir hala sıkıntı var. Zaten şu anda sayı problemlerinin %100 olmuş olmasını beklemek bence benim için bir yanlış olurdu zaten. Yani sayı problemlerini sınav günü bile %100 olmuş olmasını kabul etmeyeceğim zaten. Sadece sınav günü sınavda çıkacak sorulara yetecek bir sayı problemleri bilgim olsa yeterli. Çünkü bunun daha top noktaları elbette ki var. Ama mesele ÖSYM'nin istediği kıvamda bir şeyler bilebilmek. Yani hatta onun istediği kıvamda bir şeyleri çözebilmek. Sonra permütasyon. Yine bir önceki videoda olması lazım. Permütasyon çok güzel bir konu. Bayılıyorum. Yani muhteşem bir konu. Özellikle permütasyon, kombinasyon olsun. Burada yine olasılık çıktı. Ve bilin bakayım ne yaptım? Boş bıraktım. Çünkü yanlış yapacağımı çok iyi bildiğim için boş bıraktım. Gerek yok. Çünkü yapsaydım yani boş yanlış yapacağım. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Permütasyon neden yani yanlış olduğunu anlayamadım. Neden yanlış olduğunu anlayamadım yani. Yani ilginç bir soruydu. Yani çok da zor bir soru değil. Zaten görünüşte her şey hiç zor değil ama işte yiyince acı olduğu, ne kadar acı olduğunu anlaşılıyor. Onun yanında bir tane mantık sorusunu yanlış yaptım. Yani o mantık sorusunun aslında o mantık sorusu hakikaten güzel bir mantık sorusuydu. Biraz da garip bir mantık sorusuydu. Onun çözümü için yani onu çözümüne bakmaktan ziyade benim biraz keşfetmem lazım. Yani onu keşfedince ben aslında onu anlamış olurum. Ama bir 10 dakika yapamazsam zaten mecburen çözümüne bakacağım. Zaman kaybetmenin hiçbir anlamı yok. Ama onu mesela bu çok ilginç bir mantık. Ben bunu daha önce gördüm, yaptım. Yani yapamadım. Çözümünü öğrendim. Benzer bir şey çıkarsa veya işte bu bana ilginç bir bilgi verdi. Bu bilgiyi hep yanında taşıyayım ki bir yerde lazım olsa kullanırım diye onu bir kenara alacağız. Lazım olacak. Bunun haricinde 14 tane sayısal mantık sorusu çıktı. 8 tanesini yaptım zaten bunun. Güzel bir şekilde 8 tanesini şüphesiz yaptım. Ama çok zor değillerdi. Yani buna emin olabilirsiniz. Hani 14 tane çıkmış, 8 tanesini yapmışım yani. Yani %50'sini biraz geçmişiz de işte. Ama o kadar zor değildi. Zor olanları zaten o yapamadıklarım. Hepsi zor değildi. İşte bu gruplar şeklinde yani bir kısmı zor, bir kısmı orta, bir kısmı kolay. Yani o şekilde hani son zamanlara doğru, yani son sorulara doğru, hatta 50. sorulara doğru o sayısal mantık soruları hakikaten çok kolaydı. Bir iki tane onun arkasında veya öncesinde olması lazım. Onlar biraz zordu. Zaten onları da yapamamıştım. Şimdi bu denemede bunları yaptık. Yani zaten yanlışları söyledim. Birkaç konu söyledim. Şurada da geometri için bir şey söyleyeceğim. Mesela geometride neler varmış? İşte özel üçgen, özel dörtgen. Yani benim konuma en yakın, benim bildiğim konulara en yakın konular şu an burada hiçbiri yok. Çünkü ben daha zaten bu konulara gelmediğim için şu an benim için aslında ben şu an kendimde şunu görüyorum. Yani bu benim için bir öz eleştiri zaten ki bu raporların hepsi de o şekilde size yayınlıyorum. Şimdi burada benim gördüğüm kadarıyla yani şu an benim geometri yapmam netimi artırmayacak. Neden artırmayacak? Çünkü ben zaten şu an yani geometri haricinde bir problem yaşıyorum. Çünkü hani hedeflediğim benim net sıralama geometriyi çok yapmamı gerektirmiyor. Çünkü 50-55 netlerin üstüne çıkmak gibi bir nete ihtiyacım yok aslında. Ama bu biraz da kişisel bir mesele. Çünkü herkesin hangi nete ihtiyacı olduğu değişiyor yani. Herkes farklı bir nete ihtiyaç duyuyor okulu kazanmak için. Şimdi benim için durum öyle. O şekilde söyleyebilirim. Burada benim gördüğüm kadarıyla sayısal ve cebir kısmında, problemler kısmında hatalarımız var, sıkıntılarımız var. Şimdi buna bardağın dolu tarafından şöyle bakmamız lazım. Yani kendimize şöyle söylememiz lazım. Şimdi burada benim 8 tane hatam var değil mi? Yani bu 8 hatadan ben 8 yeni şey öğrenmek istiyorum. Benim şu an derdim bu. Şu an ben burada 27 tane soru yaptım değil mi? Şuradan hemen bakalım. Şu an ben 27 tane soru yapmışım. Demek ki 27 soruluk bir şeyler biliyormuşum. Yani o 27 soruyu çözebilecek kadar bir şey biliyormuşum zaten. Yani bunda bir sıkıntı yok. Yani bir daha o 27 soruluk bir şeyleri çözerim. Çünkü onları biliyorum ama 8 yanlış bir hatam var. Yani 8 yanlışlık bir bilgi eksikliğim varmış benim. Buna bu şekilde bakınca aslında ben kendimi daha da motive ettiğimi düşünüyorum ve daha çok motive ediyor oluyorum bu şekilde. Bunun yanında demiş olduğum gibi 8 tane yanlışımız var. 8 ve daha fazlası bir şeyler öğreneceğiz biz bu 8 sorudan. Bunda hemfikiriz. Şimdi bugün pazar. Tarihler bakalım hemen. 21 Mart. Bakın netleyebilir miyim hemen? Evet, gördünüz. Tarihler 21 Mart. Sıcağı sıcağına bugün yetişirse bu videoyu yükleyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi tüm mesele bugün böyle oldu. Bugün bunu niye çözdüm? Aslında bugün yine başka bir yayın çözecektim ama elimdeki videonun başında da zaten söyledim. Elimdeki en sağlam yayın bu ve gittikçe zorlaşıyor. Bunu fark ettim yani.
Şu denemeyle bunun birinci deneme ile ikinci deneme arasındaki net farkının zaten zorluğu bir anda uçtu diyebilirim size. Önerebileceğim bir deneme. Yani şimdi diyeceksiniz ki sen neyini önereceksin ki bu neti yapıyorsun? İşte ben bu neti yapıyorum. Ben bunu öneriyorum. Sen hangi net yapıyorsan sen de onu öner diyorum. Ondan sonra bu videoda işte benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani ek olarak bir şey söylemem gerekiyor mu bilmiyorum ama son olarak da belki yine montajda netleri yazarım ekrana ve o şekilde görürsünüz. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğimizi umuyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen takip edin. Ben sizi de takip ederim. Benim için sorun değil. Aynı şekilde düşüncelerimizi yorumlarda paylaşalım. Lütfen bundan çekinmeyin. Yani izleyen var ama yorum yapan az. Yani herkese ben bir şey önermeyebilirim. Yani önermem gerekmeyebilir ama siz de bana bir şey önerebilirsiniz. Veyahut da sizin önerdiğiniz bir şeyi başkası alır, kendisi için kullanır. Bu şekilde birbirimize destek olabiliriz. Çünkü azınlık bir grubuz. Bunu biliyorum. Evet, artık son olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.